Merhabalar diliyorum. Mustafa Özdemir ben, ULAK Haberleşme'den. Yaklaşık bir senedir ULAK Haberleşme'de çalışıyorum. Daha öncesinde uluslararası firmalarda çalışmıştım. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Bir senedir ULAK Haberleşme'deyim. ULAK Haberleşme'den çok kısa bahsedeyim öncelikle. Ne yapıyoruz? Ne yaptık? Ne yapmayı hedefliyoruz? Biliyorsunuz ULAK Haberleşme yerli ve milli bir GSM altyapısının oluşturulması, iletişim ağının oluşturulması için ortaya çıkan bir proje. Yaklaşık 2013 yılında başlıyor bu proje Aselsan önderliğinde. Daha sonrasında 2017 yılında ULAK artık firmalaşıyor ve hem ticari tarafta hem kamu tarafında saha çalışmalarına başlıyor. Şu anda ULAK tüm operatörlerde, tüm ticari operatörlerde ve çeşitli kamu kurumlarında aktif olarak çalışıyor. Nerede varız? Baz istasyonu dediğimiz şu anda 4G, LTE baz istasyonları, çekirdek şebekesi ve aradaki iletişim ağının oluştuğu tüm sekmelerde ULAK Haberleşme var. Çözümlerimiz tamamıyla yerli ve milli imkanlarla yapılan hem donanım hem de yazılım anlamında yerli imkanları kullandığımız çalışmalar. Bu doğrultuda da GSM bir veri ağı oluşturuyor. Belediyelerimiz mevcutta kendi altyapıları var. Daha önce bahsedildi bugün de. Akıllı binalar, akıllı duraklar, akıllı ulaşım. Bunların hepsi kendi bağımsız çalışan aslında teknolojik sistemler. Bunları bir arada tutan, bunların birbirleriyle haberleşmesi, merkezle haberleşmesini sağlayan buradaki altyapılar. Bunlar nedir? Fiber, işte kablo ya da kablosuz haberleşmeler. ULAK işte burada, bu noktada devreye giriyor. Tüm bu birimlerin kendi aralarında haberleşmesini sağlamak, verilerin merkeze aktarımı, işlenmesini sağlamak, bu konuda ULAK yerli imkanlarla devrede. Mevcutta zaten bunları belediyelerimiz bahsettiler, yapıyorlar. Fakat kendi altyapıları olabilir ya da ticari operatörlerin altyapıları olabilir. Ama ULAK bunu yerli imkanlarla sağlıyor. Bu da ne getiriyor? Öncelikle güvenlik.
Bu sistemi kullandığımız zaman kapalı devre bir 4.5G LTE şebekesi kurmuş oluyoruz. Uç noktaları, çekirdek şebekeleri, aradaki iletişim ağı tamamıyla kapalı. Örneğin bugün bağlandı. Konya Belediyesi için örnek verirsem, Konya Belediyesi'ne böyle bir sistem kurulduğu zaman bu veri tamamıyla Konya Belediyesi'nin kullanımıyla sınırlı oluyor. İstenirse, istenmediği takdirde dışarıyla iletişim yaptırmıyoruz. Bu açıdan tam anlamıyla %100 bir güvenlik sağlamış oluyor belediyelere ya da herhangi bir kuruma. Bu noktada mevcut altyapılarda Türkiye'de ya da tüm dünyada LTE şebekesi bütün ülkede var tabii ki ama bu verilerin işlendiği veri merkezi, data center dediğimiz yerler sadece belli noktalarda var. Bu data center'lar tüm verileri merkezde topluyor, işliyor ve kullanıcıların hem ses olarak hem görüntü olarak hem internet kullanımı olarak kullanıcıların hizmetine sunuyor. Örneğin Türkiye için söyleyeyim bunu. Bütün veri merkezleri özellikle büyük şehirlerimizde. Ama diyelim ki herhangi bir, Allah korusun, bir fiziksel bir saldırı oldu. Dijital bir saldırı oldu ya da bir doğal afet oldu ve bir şehrimizdeki veri merkezi hasar aldı. Bu durumda o şehrimiz ve o şehrimize bağlı belki 5 tane, belki 10 tane şehrimizdeki veri trafiği aslında aksamış oluyor. Bunu da daha önce yaşadık bir iki örnekte de, doğal afet örneğinde. Maalesef bir şehirdeki sıkıntı o şehir ve civarındaki veri akışını engelliyor. Bunun nedeni de dediğim gibi veri merkezinin orada olması. Ama ULAK çözümleriyle belediyelerimiz bunu, her belediye kendine ait bir LTE şebekesi oluşturabilir. İsterse bunu dışarıyla paylaşabilir ya da istediği miktarını dışarıyla paylaşır. Güvenlik için önemli olduğu verileri de tamamıyla içeride tutabilir. Bu tarz durumlarda da o belediye ya da o şehrimiz en azından veri iletişiminde sorun yaşamayacaktır. Bu da tabii ki gene Allah korusun çok kritik, önemli deprem gibi, işte siber saldırılar gibi veriye, iletişime çok ihtiyacımız olduğu durumlarda çok işimize yarayacaktır. Amacımızı çok kısa bahsettim. Sunumda da birkaç noktaya bahsedip tamamlamak istiyorum.
ULAK geniş bantta var. Geniş bant ne işimize yarıyor? İşte herkesin bilgisayarında, telefonunda internet kullanımı, video seyretmesi, kamera görüntülerinin izlenmesi, internete girmesi, sonrasında telefonlarla iletişim, artı sensörler, işte akıllı kavşaklar, akıllı duraklar, sağlık sayaçlar, elektrik, doğalgaz sayaçları gibi buralardaki sensörleri hem geniş bant hem de dar bant üzerinden tek bir noktaya ulaştırabiliyoruz. Burada sadece veri akışı değil, güvenlik için de bunlar kullanılabilir. Mesela işte plaka tanıma sistemleri var. Plaka tanıma sistemlerinde o aracın şehir içinde nerelerden geçtiği kameralar ya da RFID sayesinde tespit edilebilir ve bunların tamamı tek bir noktadan takip edilebilir. Şöyle bir İTÜ Vakfı'nın bir araştırması olmuş, anket çalışması. Buna göre akıllı şehirlerdeki beklentiler ya da kullanım oranları bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi en yüksek oran mobil uygulamalar %33 ile. Sonrasında sosyal medya, yani son kullanıcıların talepleri. Belediyelerimiz bu noktada hem son kullanıcılara hizmet verebilir hem de kendi verilerini bu doğrultuda kullanabilirler. Farklı binalar, farklı departmanlar arasında ULAK sistemleriyle güvenli ve hızlı bir çözüme kavuşabiliyorlar. Bunları dediğim gibi daha önceki şu ana kadar ki kurulumlarda örnekleri var. İsteyen, arzu edeni daha detaylı da anlatabiliriz. Ama telefon görüşmeleri, veri transferleri, park sensörleri gibi birçok konuyu tek bir yerden yönetmeleri mümkün belediyelerimizin. Ayrıca bu yapılan bir örnek, yani fiber işte altyapı kurulumlarında belediyelerimizin bir karlılığı var. Eğer daha önce bir altyapı oluşturmuşlarsa bu fiber hatlarını kiralayabiliyorlar. Aynı şekilde benzer durumu LTE şebekesi ya da 5G şebekesi kurarak da böyle bir gelir elde edebilirler. Yani hem vatandaşa hizmet hem belediye çalışanları, belediyenin iletişimini oluşturması, belediye hizmet, hem de bunun daha sonrasında ticari operatörlere, firmalara ya da son kullanıcılara kiralama şeklinde de bir hizmetleri olabilir ve bundan da ciddi anlamda gelir elde edebilir belediyelerimiz. Ticari olarak da bir bedeli var. Nasıl fiber kiralanıyorsa, nasıl altyapı kiralanıyorsa LTE hizmeti de kiralanabilir. Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sözü
Çok teşekkürler Mustafa.